Kapıdaki ayakkabılara, işte yani <clears throat> soy ağaçlarına varana kadar yani böyle işte fişlemeler yapan bir Batı çalışma grubundan bahsediyoruz. Bir tane bile FETÖ'cünün T S K'dan atılmamış olması normal mi?
Şimdi ben size e, istihbarat örgütünden örnek vereyim. Bir C I A ajanı veya herhangi bir ülkede, İngiltere'de, Almanya'da simit satıyorlar veya tren garında bilet satıyorlar veya e, bir yolcu, yani elinde çantasıyla bir yere gidiyor ama sürekli e, izliyor, not ediyor, kim nereye gidiyor vesaire falan. E, bir defa bu FETÖ'yü e, böyle değerlendirmek gerekir. Yani nasıl anlayacaksınız ki? Yani sizin mahallenizde manav ama e, böyle bir şeyi var, yani böyle bir yapısı var. E, inanılmaz gizlilik içerisinde hareket ediyor. İstihbarat doksan dokuzda elinde zaten. Yani Necip Hablemitoğlu Köstebek isimli kitabında diyor ki doksan dokuzda herkesin dinlendiğine ilişkin bir kampanya yürütülüyor, gazetelere yansıyor. Cemaatin kusursuz bir operasyonuydu diyor. Bu operasyonla cemaat yüzde doksanın üzerinde istihbaratta hakimiyeti sağladı diyor. Aslında bu olay e, demokratik sistemlerin bir defosunu ortaya çıkardı. Eğer istihbaratı ele geçirirseniz, ki Hanefi Avcı da bunu dile getiriyor, yetmez diyor, istihbarat yetmez diyor. E, bir kom gerekir diyor, operasyon yapacak emniyet e, dairesinde. Bunu da ele geçirdiler diyor. Bu da yetmez diyor. Hakim ve savcı gerekir diyor. Bakın istihbarattan başlıyor, oraya doğru devam ediyor. Ayaklarını kaydırıyorlar, altlarındaki koltukları alıyorlar. Koltuk koleksiyoncusu bunlar. Yani düşürdüklerini hemen oturuyorlar, ele geçiriyorlar ve bu şekilde yayılıyorlar. Yani bir de e, Türkiye'nin çok önemli zaaflarından birisi de e, para kontrolü yok. Kara parayla istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Çok paranız var. Bütün medya kuruluşları sıkıntı içerisinde. Parayı bastırdığınız zaman gazeteyi satın alıyorsunuz, internet sitesini satın alıyorsunuz, gazetecileri tırnak içinde satın alıyorsunuz ve sizinle hiçbir ideolojik bağı olmadığı halde kullanıyorsunuz. Bakın Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi yedinci maddesinde iki bin on iki yılında bir değişiklik yapıldı. Diyor ki terör örgütü mensubu olmadığı halde terör örgütü adına faaliyet gösterenler terör örgütü mensubu sayılır. Yani devlet ne zaman farkına varmış bu FETÖ'nün dublör kullandığını, yani başkalarını e, kullandığını örgüt mensubu olmadığı halde? Demek ki iki bin ikide e, farkına varmış ve bu yasa değişikliğini yapmış. E, ne, niçin yapmış? E, yedi Şubat iki bin on ikide e, Hakan Fidan MİT krizi olmuş. E, ha, galiba Temmuz ayında, o senenin Temmuz ayında da bu yasa değişikliği yapılmış. Dolayısıyla bir frene basmış ne oluyor diye devlet, ama izlemeye de devam etmiş. Herhangi bir e, şeyde görmemiş, delil de elde edememiş bu süre içerisinde.